Reysaş Gayrimenkul'ün teknik analizine bakıyoruz. Zaten dün full analiz yaptık. Kanalımıza da yükledik. Bu videoyu da iliştireceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 14 lirada bir destek var. 14 lira desteğine tutulmuş, yukarı doğru çıkıyor. 14 lira 78 kuruşta da bir direnç var. Biraz majör direnç var 15 liralarda, 15.56'da. Daha sonrasında da 18 liralar ve 22 liralar karşımıza çıkacak. Fibo'nun sonu 39 lira arkadaşlar. Trend 3 günlükte pozitif olmak üzere. Yani kar durumuna falan bakacak olursak çılgınca zaten. Fon pozisyonlarına bakacak olursak da Allah ne verdiyse var yani. Görüyorsunuz bütün fonlar burada. İşte FK'sı 1.61, piyasa değeri bir defter değeri 0.69. Bununla beraber yılbaşından beri ne kadar gitmiş diye soracak olursanız yılbaşından beri %63 gitmiş. Son bir yılda. Pardon, %16 azalmış, yanlış söyledim. Bir yılda da %63 gitmiş. Son 3 yılda da 14 katı gitmiş. Son 5 yılda 19 katı gitmiş. Ama bence şu anda hani şu bilançoya göre gideri var ama konut sektörü biraz faizlerin biraz düşmesi lazım. Ha, alıp uzun vadeli tutanlar için de tabii ki büyük büyük fırsat olma olasılığı var. Onu da söyleyelim. Yani bununla beraber takaslarda da yani mal birazcık çok az toplu, yani iş yatırım garanti Dolce toplanmış, onu da söyleyelim takaslarda. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.